Kuraklığın hüküm sürdüğü bir ülkede, çaresizliğin ve açlığın izlerini taşıyan bir çocuk tek başına duruyor. Çorak bir tarlaya yetişkin bir kişi, kuraklığa karşı umudun sembolü olan küçük bir fidanı özenle diker. Fidan, ıssızlığın ortasında yaşam vadeden canlı yeşil yapraklarıyla dikkat çekiyor. Yıllar göz açıp kapayıncaya kadar geçer, fidan olgun meyvelerle dolu, umudun sembolü olan bir ağaca dönüşür. Artık sağlığına kavuşmuş olan çocuk, ağaçtan bir meyve kopardığında, meyvenin tatlılığı onu sevinçle doldurur. Çocuklar ağacın etrafında oynarken neşeli kahkahalar yankılanıyor. Mutlulukları umut dolu bir melodiye dönüşüyor. Ağacın bereketli meyveleri birleşerek canlı bir dünya haritasına dönüştüğünde çarpıcı bir dönüşüm ortaya çıkıyor. Kamera dünyayı dolaşarak bereket potansiyelini ortaya çıkarıyor. Ekranda şu mesaj yankılanıyor. Bir avuç umutla. Açlığa son. Hazırlayan Servan Kangal.